Selam sana. Çocukların gülüşünü kaleme alan, yoksulluğu mizaha dönüştüren, Türkçe'ye sadık bir öğretmen dostum. Ben Muzaffer İzgü. bin dokuz yüz otuz üç yılında Adana'da doğdum. Gecekonduda büyüdüm, gazoz sattım, bulaşık yıkadım, sinema önlerinde bekledim. Ama kitaplara tutununca çocukluğumun yoksulluğu hikayeye dönüştü. Diyarbakır Öğretmen Okulu'ndan mezun oldum, yıllarca öğretmenlik yaptım. Sonra kalemi elime aldım. Çocuklar gülsün ama düşünmeyi de unutmasın diye. Benim hikayelerimde hem mizah hem gerçeklik yan yana yürür. Toplumun aksayan yönlerini çocukların gözünden anlatırım. Yoksulluk, eşitsizlik, okul hayatı, aile içi ilişkiler hepsi gülerek sahneye taşınır. Zıkkımın Kökü adlı romanımda kendi çocukluğumu anlattım. Ökkeş serisinde Anadolu'nun saf ama zeki çocuklarını sahneye taşıdım. Dayak birincisiyle okul baskılarını mizahla anlattım. Donumdaki Parayla Türk Dil Kurumu Öykü Ödülünü kazandım. Uçtu Uçtu Ali Uçtu masalıyla uluslararası ödül aldım. Bulutlara simit satan çocukta minik Hasan'ın simit satarak kardeşlerini geçindirme hikayesini yazdım. Uçan Eşek'le çocuklara absürt mizahın kapısını açtım. Akrobat Pisicik'te bir kedinin düşsel yolculuğunu anlattım. Gözlüklü Köpek'le hayvan sevgisini ve farklılığı sahneye taşıdım. Kasabanın Tadı Tuzu, İlyas Efendi, Hayrı Pıtır gibi eserlerimde taşra mizahını işledim. Benim kitaplarımda çocuklar sadece gülmez. Gülerken düşünür, düşünürken değişir. Sınavlarda karşıma çıkarsan bil ki ben yalnız bir yazar değilim. Çocukluğun sesi, mizahın vicdanı, öğretmenliğin kalbiyim.